Bu videodan önce bir tane video çekmiştim. Definasyonu anlatmıştım. O videonun devamı niteliğinde arkadaşlar videoyu böldüm. Ee, Instagram hesabımda sürpriz bir e, supplement çekilişi var. Katılmak isterseniz Instagram'ıma e, bakabilirsiniz. İyi günler. Antrenman ve beslenme kısmını geçtim. Hani birazcık antrenman ve beslenme dışındaki hayatımdan bahsedeceğim. Hani yaptığım şeylerden bahsedeceğim. Ama ilk öncelikle bir önceki videonun altına gelen yorumlardan bahsetmek istiyorum. Bir tane arkadaş yazmış ki e, çok uzun tutmuşsun. Yani gereksiz dolandırmışsın lafı demiş. Kötü bir niyette dememiş ama hani planlı e, anlatsan daha iyi olur demiş. Şimdi bir yandan doğru, bir yandan da ben üç aylık tecrübelerimi yirmi dakikalık video sığdırmışım. Aslında ben kafamda planlamıştım. Sadece bir yere yazmamıştım. Şimdi yorumlara gideceğim. Ee, yani bir nevi soru: kaç kilodan kaç kiloya düştün? İlk öncelikle doksan beşten yetmiş dörde düştüm. Yani kaç kilo oluyor? Onu hesap edemeyiz. Sonra ikinci bir soru. Bunlar kısa sorular. Hemen e, şeye geçeceğim. Normal videoya geçeceğim. Kaç gram tuz alıyordum? Bunu söylemeyi unutmuşum. Ben e, beş gram tuz alıyordum ya da dört. Hani dört beş gram arası diyebilirim. Spor geçmişini anlat yazmışım buraya. O şey oluyor. Hani kas kütlen falan ne kadardı? Ben yapsam zargana gibi dururum falan demiş bir, birisi. Şimdi bence kas kütleni anlayabilmek için kaldırdığın ağırlığı ağırlıktan yola çıkacağım. Ben e, yüz kilo bench'le, hani yüz kilo bench bana böyle oyuncak gibi geliyordu, anladınız mı? Şu an büyük bir şeymiş, onu anlamış oldum. dört set on iki tekrar yüz kilo bench atıyordum. Sonra incline dumbbell press falan, dumbbell press kırk kilo, kırk kilo. Yani onunla da on on iki tekrar atıyordum. Başka overhead press altmış kilo ile yapıyordum. Şu an altmış kilonun al hayatta yapamam. Yani bu güçlere ulaşmış bir vücudum vardı. Şu dondurmayı yemek istiyorum bir dakika. Anam. Definasyondayken evde kardeşimi dondurmadan yemişti. Acayip canım çekmişti. Ben de gidip aldım. Yani kas kütlemi anlatmam için kaldırdığım ağırlıkları anlattım.
Kaldırdığın ağırlığa göre o, o yüzden yol çizebilirsin. Sonra bir de sabah kardiyo yapamazsak, hani yapamıyorsun, imkanım yoksa, şimdi benim de imkanım yoktu. Ben hani sabah beşte kalkıp yürüyüş yapmayı tercih ettim. Şimdi birazcık daha uykundan ödün verip sen de yürüyüşe çıkabilirsin. Hadi tamam, bunu da yapamıyorsun. Uyumak istiyorsun. Tam sabah okula gideceksin. Hadi okula da ailen izin vermedi. Yani en kötü ihtimalleri söylüyorum artık. Antrenman sonrası yap. Ama hani yemeği yedin. Atıyorum üç saat sonra antrenmana gittin. Hani kardiyo yapacaksın ya. Bence kar, yemek ve kardiyo arasında en az beş saat olmalı. İnsülin direncinin e, en aşağı inmesi için. Yani beş saatlik bir açlık sonrasında kardiyo yapmak bence daha mantıklı. Yani o yüzden üç saat beklersen iki saat, e, bir buçuk saat falan iki saat idman yapsan sonra bir karın kardiyoyla hani belki olabilir. Ama olur. Yani belki olabilir değil. Olur. Ama en verimlisi sabah olduğu için. Ben de en yüksek verimi almak istediğim için böyle öyle dedim. Zaten ben size şu an hani yapmanız gerekenler demiyorum. Hani benim yaptıklarımı anlatıyorum. Ee, soru cevap bu kadardı. Şimdi hayat tavsiyesi demiştim. Direkt e, hani sizi aşağı çeken insanlar diyeyim ben. Çoğu benim yaşımda liselidir bu videoyu izleyen. Liseli olduğu için hani böyle kızlarla haşır neşir olurlar. Lisedeyseniz bence sevgiliniz varsa bu dönemde cidden engel olur. Hani sevgili demek bence sorun demek. Bir sorun oluyor, mutlusundur. Anladın mı? Seni arayacak, iki saat telefonla kavga edeceksin. Ya da bir şey yapacak, senin ona moralin bozulacak. Parasına verdiğim, parasına verip de değen tek şey. Anladın mı? Atıyorum yemek hazırlayacak. Hazırlıyorsun. Oradan bir yandan yazacak. Yani seni bir oyalayacak. Bir, her türlü bir engel olacak. Sana ne kadar yararı olan bir kızın bir o kadar da zararı olabilir. O yüzden bence, bakın bence e, kızlardan uzak durdum ben. Hani ben kızlardan uzak durdum dönemde. Arkadaş ortamına gelecek olursam arkadaşlar pek bence bozmaz. Ama ne, nasıl bozmaz? Şimdi e, sizin buna bir sınır koymanız lazım. Hani arkadaşlarımla buluşacağım, bir şeyler yapacağım deyip antrenman ve beslenmenizi aksatmayın. Arkadaşlarınızla buluşmak için bundan bir yemek istiyorum. Aklım burada kaldı.
Siz benim demek istediğimi anladınız. Arkadaşlarımla vakit geçireceğim diye bir şeyinizi aksatmayın. Yani o yüzden bu dönemde arkadaşlarınızla aranıza bir sınır koyun. Hani ekstradan vakit geçireceksiniz, geçirebilirsiniz ama yaptıklarınızı yap, pardon, yapmanız gerekenleri yaptıktan sonra bence. Çok güzelmiş. Allah çarpsın. Bir de bir önceki videoda dedim ki ben size, hani ben okula gidiyorum. Okulda tabii yediğim yemek garip görülüyor. Diyorlar Semih gene mi salatalık yiyorsun? Salatalık. Semih gene mi pilav? Semih gene mi tavuk? Semih kokuyor. Hani ben bunları kale alıp bu işi bıraksaydım pişman olacaktım ama bırakmadım. Hani benden size bir tavsiye olarak da bence hiçbir insanı takmayın. Benim bu dönemde konuşabileceğim hiç kimse olmadı çünkü çevremde kimse kalmamıştı. Ve bu benim birazcık da mental sağlığımla alakalı. Her şey sinirleniyordum açlıktan. Baktım yarışmaya hazırlanan yarışmacılara, hani videolarına falan. Onlar da böyle enerji düşüklüğünü hissediyor. Mesela adamlar ilaç kullanmasına rağmen o adam da aynı benim gibi, anladın mı? Dedim ki ben diyetten böyleyim, harbiden de öyleymiş. Ben yemek yiyince kendime geldim. Yani o yüzden bu dönemde enerjisi bayağı düşük olacak. Başka insanlara tahammülünüz kalmayacak. Ve mesela kimseyle konuşasım gelmiyordu. Çevremde kimse kalmadı. Yani tavsiye olarak da dedim, kız arkadaş varsa cidden hani size engel olur. Yok buluşalım der. Onunla buluşmak için bir şeyi aksatırsın. Arkadaş da aynı ama arkadaş daha masum. Neden? Çünkü mesela bir arkadaşınız size bir yanlış yapsa hani çok üzülmezsiniz ama ben duyuyorum abi, bana, ben normal spor yapan bir çocuğum. Bana adam D M'den yazıyor ki işte şu kızı çok seviyorum. İşte beni sevmiyor, ne yapacağım ben? Ne bileyim ben psikolog muyum, ilişki doktoru muyum, ne bileyim ben ne yapacaksın? Ya takma kanka diyorum, öyle olmuyor diyor. Oğlum yani ne diyeyim amına koyayım? Yani böyle saçma şeyleri üzülen kişileri görünce bu tavsiyeyi verme gereği duydum.
Hani cidden böyle şeylere üzülen insanların olduğunu görmüş oldum. O yüzden acıdım. Oğlum bu dondurma çok güzel. Am. Yılbaşından sonra temiz beslenmeye başlayacağım. Göbeğimiz çıktı hafiften ama su. üç günde bir vücut yağlanamaz, tamam mı? Bu sudur. Tabi illa bir yağlanmıştır ama bu kadar yağlanamaz. Çünkü bildiğin neredeyse eski karnıma geri döndü yani. <laughs> Ama tabii full şiş geziyorum. Neyse konuyu dağıt-, dağıtmayayım. Yani dediğim gibi kızlara çok üzülen çocuktu benim yaşımdakileri görünce bu tavsiyeyi verme gereği duydum. Yani kızları boş verin abi bu dönemde. Bence hayatınızda da yani o kızın bir gün gideceğini bile bile yaşayın. Ona göre vakit geçirin. Yılbaşından önce bir on bin kalori videosu çeksem mi diye düşünüyorum. Herkes çok isterse galiba çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Tavsiye olarak bunları verebilirim. Bunları ben yaptım. O yüzden hani tavsiye dediğim uyguladığım şeyleri yine söyledim. Pardon. Spor dışında yaptığım, uyguladığım bir şeydir bunlar. O yüzden hani bana bir kız yazsa yok. Hani cevabım yok. on bin kalori videosu gelsin mi?